Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık tüm hızıyla, tüm güzelliğiyle devam ediyor hanımlar, beyler. Özellikle hanımlar, lütfen ekran başına. Evet, tekrar mutlu sabahlar da diliyorum. Çok değerli bir hocam var. Estetik ve plastik cerrahisi uzmanı, operatör doktor Mert Demirel şu anda yayın konuğum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Güzel sabahlar olsun.
Sizlere de öyle.
Güzelleşmek istiyoruz.
Evet, herkes gibi, değil mi?
<laughs> Herkes gibi genç kalmak istiyoruz.
Herkes gibi.
Ayakta kalmak istiyoruz. Şey merak ediyorum. Şimdi tabii çok dalınız var, çok konu var.
Evet.
Konuşacağımız güzellik adına birçok konu var ama bu endoskopik yüz germe bir çığır mı açtı esasında?
Evet.
Yani büyük cerrahi yöntem, büyük ameliyattan sonra farklı bir noktaya getirdi sanki sizleri gibi geliyor.
Evet, evet. Evet, yani bizler hekim olarak ve teknoloji, yani mühendisler olarak ihtiyaçlar doğrultusunda şekil ve form değiştiriyoruz. Artık ihtiyaçlar bu yüz gençleştirmede yaşlılardan orta yaşa kadar indi. Dolayısıyla orta yaş insanlar yüzleri daha fresh, daha lift, daha yukarıda olsun istiyorlar ama iz istemiyorlar.
Hı hı.
Çünkü ize bazen gerek olmayabiliyor. İşte bu zorunluluk, bu gereklilik bizi izsiz ameliyatlara yöneltti. Yani biz endoskopik yüz germeden kastımız aslında izsiz işler.
Evet, işsiz derken hiç dikiş yok mu Mert Bey?
Dikiş var ama gözükmüyor.
Ama gözükmüyor.
Evet. Biz bunları işte saçın içinde 2 santim, kulağın arkasında 2 santim gibi ufak deliklerden girerek işlemlerimizi yapıyoruz. Size biraz endoskoptan bahsetmek istiyorum.
Lütfen. Hı hı.
Endoskop aslında böyle bir çubuk. Bunun ucunda bir kamera var ve bu kamera bir sistemle bizim ameliyathanedeki büyük ekranımıza bağlı. Bu ekrana biz bakarak, yani hasta burada ama biz ekrana bakarak işlemleri yapıyoruz. Bu da onu göstermek için bir ufak bir düzenek hazırladım. Buna bakmanızı isteyeceğim.
Tamam.
Şimdi bakalım, bu kamerayla ben önümdeki yazılı kağıdı tutuyorum. Bakın, yazılı kağıtta dolaştırıyorum. Görebiliyor musunuz?
Görüyoruz, evet.
Evet. Aynen bu şekilde yazılar birebir ortaya çıkıyor. İşte bu bize uzaktan iş yapma olasılığı sağlıyor. Yani biz bu kadar deliğin girebileceği bir yerden içeriye, vücudun içine, yüzün içine bunu soktuktan sonra gerekli işlemleri bu kadar ufak bir delik içinden yapabiliyoruz. Yani endoskopinin bize sağladığı avantajlardan bir tanesi bu.
Evet, yani işi bir defa pratikleştiriyor.
Aslında pratikleştirmiyor. Bu bir hakikaten öğrenme eğrisi gerektiriyor ama hasta için çok avantajlı.
Sizin için, evet.
Yani.
Şimdi arasındaki farkı soracağım zaten size.
Evet.
Evet, yüz germeler, yüz gençleştirmeler yıllardır duyuyoruz olan ameliyatlar.
Hı hı.
Fakat endoskopik yüz germe tabii ki daha pratik, Nekaat süresini de hani soracağım.
Evet.
Hastayı nasıl daha rahat hissettiriyor?
Kesinlikle tabii.
Sizler için belki bir yenilik, belki daha zor, bilemedim. Hani şey olarak tam anlayamadım ama sanki zorluğu da var sizler için.
Hı hı. Tabii elbette, tabii ki.
Ama hasta için iyileşme süreci, sonucu her anlamda iz bırakmama olayı, küçücük deliklerden yüz germe yapılıyor olması müthiş bir yenilik.
Hı hı. Evet öyle. Yani tabii her hastaya olmuyor bu.
Hı.
Yani çünkü bazen biz
Nasıl mesela ona karar veriyorsunuz?
çok güzel. Biz yüzdeki yaşlanmayı ikiye ayıralım. Aslında üçe ayıralım ama biz ikiye ayıralım.
Evet.
Cilt ve cilt altı dokular.
Hı hı.
Cilt yaşlanması var. Bir de cildin altında yağ doku ve konektif dokular dediğimiz SMAS dokunun yaşlanması var. Biz bu iki dokuyu da hep beraber yukarı doğru alıp gençleştirmeye çalışıyoruz. Eğer ciltte bir yaşlanma varsa aynı şey gibi düşünün. Hamilelik sonrası karın gibi düşünün. Fazla cilt oluşumu. Eğer varsa biz bu cildi kesip çıkartmamız lazım. İşte o zaman biz standart teknikleri uyguluyoruz. Fakat sadece arkadaki yani SMAS dokusu dediğimiz konnektif dokudaki yaşlılığı engellemek için aşağı doğru yerleşen dokuyu biraz daha yukarı lift yapabilmek için cilt fazlası yoksa işte bu yöntemi tercih ediyoruz. Aradaki temel fark bu. Cilt fazlası var mı, yok mu?
Evet. Peki bütün yüze uygulanıyor mu?
Şöyle diyeyim, daha çok üst yüzey uygulanıyor. Yani bizim kaş
Hı. Yani boyun ve bu şunlar hani bu bölgeye uygulanmıyor mu?
uygulanıyor. Tabii uygulanıyor. Onun teknikleri farklı.
Farklı.
Teknikleri farklı. O zaman yani şimdi bu cildin altındaki o konektif doku dediğim dokuya bir önden yaklaşıyoruz, bir arkadan yaklaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu arkadan yani iyice derinden hiç böyle kansız mansız işler genellikle yukarıdan yapılan işler. Yani kaşın, göz çevresinin ve orta yüzün askılandığı yöntemler tam endoskopik derin yüz germe alanına giriyor.
Evet. Peki bu işlem ne kadar sürüyor? Mesela 2,5 saat kadar sürüyor.
Yaklaşık 2,5 saat kadar sürüyor. Evet, 2,5 saat sürüyor.
Evet, esasında.
Tabii şöyle ameliyat denen şey tabii 2,5 saat deyince herkes böyle bir hani o ne kadar uzunmuş gibi geliyor. Aslında çok kısa bu. Çünkü standart yüz germeler 7-8 saat sürüyor.
Hmm.
Dolayısıyla bu işin hazırlık süreci biraz uzun olduğu için esasen ameli tarafı daha kısa. Bir saat sürüyor, 1,5 saat sürüyor ama tabii biz operasyon süresini hastalara söylemek durumundayız.
Daha kısa. Hı hı. 2-2,5 saat sonuçta orada ve genel anestezi mi?
Evet. Anestezi. Evet, genel anestezi. Tabii ki en konforlusu o.
Evet, genel anestezi olmak durumunda bunda.
Yani biri beni ameliyat edecek olsa ben genel anestezi tercih ederim her zaman. <laughs>
Evet, çok şey biliyorsunuz çünkü.
Evet.
Bizden daha çok.
<laughs> Evet.
<laughs> Direkt bu cevabı hiç düşünmeden veriyorsunuz.
Evet, evet. <laughs> Aynen.
Peki bu kalıcı mıdır? Yani bu endoskopik yüz germeyi diyelim yaptırdım.
Hı hı.
Sonra bunun geriye dönüşü var mı? Bir daha yaptırmak gerekir mi? İşte ne bileyim o ip Fransız askısı gibi bir şey değil bu o zaman.
Hayır.
Sonuçta Fransız askısı yapıldığında bildiğim kadarıyla birkaç yıl sonra yüz kendini geri bırakıyor. Sonra tekrar yapılması gerekiyor gibi gibi.
Valla çok optimist düşünüyorsunuz. Birkaç sene değil ya, birkaç aydan bahsediyoruz aslında.
Gerçekten mi?
Çünkü Fransız askısı denen şey aslında bir germe işlemi değildir. Çekiştirme işlemidir.
Çekiştirme işlemi.
Yani cildin altındaki dokuyu yukarı doğru çekiştirir.
Evet.
Ve ondan sonra o ipin oradaki direncine bağlı olarak kalır.
Hı hı.
Dolayısıyla o kalıcı bir yöntem değil ama yani hiç ameliyat için vaktiniz yok, korkuyorsunuz falan.
Tabii tabii.
Askılar yaptırılabilir. Kısa dönemli, beklentiniz biraz düşük tutarsanız tabii ki.
Beklentiyi düşük tutup bir de bir deneme belki.
Evet.
Deneme hani kendini görmek.
Aynen.
Çünkü bu sizin yapacağınız endoskopik yüz germe kalıcı ve hani sonuçta geri dönüşü de olmayan bir ameliyat.
Evet, geri dönüş yok. Tabii kalıcılık meselesini bir ayrıca tartışmak lazım. Yani insanoğlu kalıcı mıdır? Hayır, 80 sene yaşar ve biter.
Değiliz, geldik gidiyoruz.
Ya evet, aynen öyle. Yani artık yarının bu tarafındayız yani.
<laughs> Doğru.
Dolayısıyla da kalıcılık derken uzun süre diyelim biz buna. Yani uzun süreli mi kalır? Evet, uzun süreli kalır. Çünkü biz anatomiyi değiştiriyoruz. Yani buradaki o sarkmış dokuyu birbirine ayırıyoruz, yukarı alıyoruz, tekrar yapıştırıyoruz.
Esasında orayı alıp direkt yukarı koyuyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Yani anatomi değişiyor. Anatomi değiştiği için de biz buna kalıcı yöntemler diyoruz. Ama tabii ki yer çekiminin, yaşlanmanın, hücre yaşlanması önüne geçmek mümkün değil.
Kalıcı yöntemler.
Tabii ki ondan sonra bir yaşlanma süreci oluyor. Fakat şöyle yani geriye sarıyoruz gibi düşünün. Geriye sarıyoruz ve sizi orada bırakıyoruz.
Evet, evet, anladım. <laughs> Güzel.
Evet.
Peki yapıldığında ilk 6 aydan bahsediyorum. Yani bir overdose, fazla bir görüntü ya da ne olabilir? Yani nasıl hissediyor kişi?
Evet, aynen. Ya, hasta bence ilk önce ne istediğine karar vermesi lazım. Bu operasyonu yaptırdıktan sonraki sosyal yaşantısı ne kadar etkilenecek? Mesela diyelim ki bir işten istifa etti, diğer işe girecek, arada 6 ayı var. Mesela bu bilgiyi doktora vermesi lazım ki doktor da bunu uygun bir yaklaşım sergilesin. Çünkü biz normal yaptığımız işin ödem konusu var. Ödemler geçtikten sonra işler değiştiği için biz bazen over koreksiyon yani fazla düzeltme yapabiliyoruz.
Hı hı.
Tabii bu fazla düzeltmelerde yani sosyal medyada görüyorsunuz ben böyle uzaylı gibi değil mi insanlar oluyor ama onların işte bir sene sonrasına bakın onlar çok tatlı aslında, çok güzel.
Evet, evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Fakat
İşte ilk bir yılı, 6 ayı belki. Hı hı.
birkaç ay diyelim, 6 ay kalmaz.
Kalmaz.
Ödemler daha hızlı geçiyor. Yani bu konuda eğer doktor bilgilendirirseniz ya benim işte bir ay sonra ben normal olmam lazım. O zaman biz over koreksiyonu biraz daha az yapıyoruz.
Hı hı.
Hasta da daha azına razı oluyor. Bu şekilde hastanın hayatıyla eş ritimde bir planlama yapıyoruz.
İşiyle, özel yaşantısıyla, isteğiyle, beklentisiyle alakalı.
Evet. Evet. Evet.
Ama tabii ki sizin son kararınız, kişiye uygulayacağınız şey önemli.
Ya bu
Ya bir dozu var o zaman bunun, öyle anladım.
kesinlikle, kesinlikle dozu var. Ya çekmenin dozu var. Hepsi elimizde.
Evet. Güzelmiş.
Evet, fena değil.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Hadi çekelim. <laughs> Evet. Evet, endoskopik yüz germe ile ilgili de çok fazla bilgi edindik. Doğru bilgiler edindik. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim. Gerçekten yani bunu sizle beraber böyle anlatabilmek çok büyük bir şans bizim için. Çünkü doğru insanlara ulaşıyoruz.
Hı hı.
Sizi çok seviyorlar, çok beğeniyorlar, takip ediyorlar.
Çok teşekkür ederim.
Biz de mutluyuz.
Çok naziksiniz. Çok teşekkürler. Bekliyorum tekrar o zaman.
İnşallah.
Devam edeceğiz güzellik, estetik konuşmaya. Tüm yenilikleri sizden öğrenmeye. Evet hanımlar, ne güzel bilgiler değil mi? Böyle <laughs> öğreniyoruz güzel güzel. 8'de Sağlık tüm güzelliğiyle, tüm sağlığıyla devam ediyor. Sizler hiçbir yere ayrılmıyorsunuz.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.